Elini yakmadan çek al.
Abi, müşterilerimize bilgi vermek için şu an ne yapıyoruz bu aşamada?
Tabii. Herkese tekrar selam. Klozetimiz kemer tipi klozet. Sökülmeden iç takımı bunun çıkmaz. Arka bağlantı kısımlarına da kesinlikle ulaşılmaz. Mecburen kemer tipi klozeti komple söküyoruz. İç takımını değiştiriyoruz. Flex hortumlarını kontrol ediyoruz. Kadasını da gerekirse değiştiriyoruz. Tertemiz yerine montajını yapacağız. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum abi.